Merhaba arkadaşlar. Sıra sende etkinliğinde bugün sizlerle birlikte parmak kuklalar yapacağız. Malzemelerimiz Evet arkadaşlar, ben parmak kuklamı en sevdiğim sebze ve meyvelerden olan havuç ve çilek yapacağım. Sizler de en sevdiğiniz sebze ve meyvelerden yapabilirsiniz. Hadi yapmaya başlayalım. Daha önce kesmiş olduğum kalıptan bir tane daha çizmiştim. Şimdi sizlerle beraber çizeceğiz. Şimdi de çizdiğimi keseceğiz. Dikkatli olun, elinizi kesmeyin. Şimdi keçeli kalemimizle havucumuzu şekillendiriyoruz. Şimdi iğnemizi alıp dikiyoruz. Parmağımızı iğnenin ucuna değdirmeyelim. Dikerken büyüklerimizden, annemizden yardım isteyelim. Evet arkadaşlar, çileğimizin kenarlarını diktik. Şimdi geldi yapraklarını yapıştırmaya. Uğumuzun kapağını açıyoruz. Kapağını böyle koyalım. Evet. Yapıştırdım. Dikkatli oluyoruz. Uhu elimize değmesin. Ve şimdi sapına geldi. Evet, yapıştırıyorum. Ve çileğimiz hazır. Parmak kuklalarımız hazır. Sıra sende. Bilal Hamza.